Her gün yeni bir macera başlar. Fatih öğretmenle öğrenmek kolay. Haydi gel, bize katıl, hiç durma. Bilgi hazinemizde sınır yok asla.
Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün okuma yazma serimizin onuncu harfini öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce abone olmayanlar varsa şuradan abone olup sonra dersimize başlayalım. Evet, abonemiz olduysak şimdi dersimize başlayabiliriz. Ne görüyoruz çocuklar burada? Kar, değil mi? Kar görüyoruz. Burada bir araba, araba. Burada neler uçuyor? Arılar uçuyor, değil mi? Arılar uçuyor. Burada ne görüyoruz? Para ya da lira da olabilir. Çocuk nereye binmiş? Motor. Motora binmiş. Bu çocuğun ismi ne acaba? Onur olabilir mi? Onur. Evet. Burada neler varmış? Güzel güzel meyveler. Mesela karpuz, erik, nar. Çocuklar bugün hangi harfimizi öğrenecekmişiz? Evet. R. Ne kadar çok R sesini söyledik. Siz de R sesini söyleyebiliyor musunuz çocuklar? Hmm, evet. Bazılarımız bu sesi söylemekte zorlanabilir çocuklar. O yüzden bu sesin nereden çıkarttığını öğrenelim. Bu bizim ağzımız olsun. Ağzım, ağzımızın içi. Dişlerimiz. Burası alt çenemiz, burası üst çenemiz. Üst çenemizin tam bu bölgesine, yani şu taraf, şöyle göstereyim. Şurasına dilimizi ters çevirerek dokunduruyoruz. Hadi dokunduralım. Evet, şimdi e, hır diyeceğiz çocuklar. Hani köpekler hırlıyor ya, onun gibi biz de onların gibi bir can dostlarımızın gibi bir ses çıkartalım. Hadi hep birlikte. Dilimizi oraya değdiriyoruz ve nefes alıp nefesimizi veriyoruz. Nefesimizi verirken dilimizi titretiyoruz. Anlaştık mı? Zaten dilimiz oradayken hır dediğimiz zaman harfimizi söyler hale geleceğiz. Hadi yapalım. Hır, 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 hır. Belli bir zaman sonra artık o sesi rahatlıkla söyler hale geleceğiz. Eğer bu sesi çıkartamayanlar varsa ne yapıyormuşuz? Dilimizi kıvırıp dilimizin ucuyla buraya, bu bölgeye dokunup hır diyormuşuz. Tamam mı? Anlaştık mı? Sesimizi hiç kesmeyelim böyle hır, hır, hır. Tekrar tekrar uzun uzun hiç durmadan söylersek hır. Belli bir zaman sonra artık o dilimiz titremeye başlayacak. Titreyince de o sesimiz rahatlıkla çıkacak. Hadi gelin biz bu sesimizin nasıl yazıldığına bakalım.
Evet. R sesimiz bir hamlede yazılıyor. Küçük sesimiz her zaman olduğu gibi boyalı alana yazıyoruz. Hadi yazalım. Yukarıdan aşağıya geldim. Elimi kaldırmadan geriye doğru döndüm. Aynı N sesi yapar gibi. Yukarıya değdi, biraz aşağı indim ama elimi bıraktım. N sesini tamamlamadım. Yani N sesi gibi aşağı indim, yukarıya doğru geldim, değdim, bıraktım. Evet. Geldim, yukarıya doğru çıktım. Değdikten sonra birazcık aşağı inip bıraktım. Hatırlıyor musunuz çocuklar? Biz N sesi yaparken aşağı buraya mutlaka değsin. Aralarda kalınca başka harflere benzeyebilir. Daha sonra sıkıntı yaşamayalım demiştim. Evet. Aşağıya doğru indim. Yukarıya doğru değdirdim. Değdirdikten sonra biraz inip bırakıyorum. Anlaştık? Güzel. R sesini bir hamlede yaptım. Büyük R sesini ise üç hamlede yapıyorum. Yukarıdan aşağı dümdüz bir çizgi indirdim. Elimi kaldırdım. Şöyle bir yuvarlak çizdim. Elimi kaldırdım. Buradan da bir yan çizgi çiziyorum. üç hamle. Düz çizgi, yuvarlağın yarısı ve yan çizgi. Hadi tekrar yapalım. Düz çizgi, yarım yuvarlak, yan çizgi. Anlaştık mı? Hadi yapalım. Dümdüz indirdim. Yarım dairemi yapıp çizgimi çizdim. Yan çizgim. Bazı harflerin küçük harfi ve büyük harf yazılışları birbirine çok benziyor. Ama bazıların çok farklı olabiliyor çocuklar. Evet, bir küçük R, bir de büyük R yapalım. Evet, işte böyle. Alıştık değil mi yazmaya? Evet. Bu harfin yazılışı o kadar çok zor değil ama söylenişi bazı öğrencilerimiz için zor gelebilir. Evet, yazdıysak diye. Şimdi hece oluşturma zamanı. Ar, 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 ar. Hemen yazalım. Ar. Tekrar yazalım. Ar. Er, er, er. Aslında sürekli olan bir ses olduğu için, yani bir, bir kere de söylemediğimiz için söylemesi kolay bir ses ama çıkış yeri itibariyle dilimizi titretmemiz gerektiği için biraz zorlanıyoruz. Onu da zamanla alışacaksınız çocuklar. Hiç endişe etmeyin, tamam mı? Evet. Er. Er.
Devam edelim. İr, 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 ir de diyebiliriz. İr diye daha belirgin de söyleyebiliriz çocuklar. Hemen yazalım. İr. Yazalım. İr. Şimdi tam tersi. Önce r sonra i. Ama bunu söylerken şöyle yapıyoruz. Ri, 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 r. Daha belirgin yapayım. Ri, ri. Söylerken r demiyoruz ama ben anlamanız için ri diye söyleyebilirim. Ri, ri. Evet. Devam edelim. R, A, ra, ra. Hemen yazalım. Ra, ra. R, E, R, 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 R. Evet. Şimdi kelime oluşturma zamanı. K, kar, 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 kar. Hemen yazalım. Kar zamanı yaklaştı değil mi çocuklar? Yani ben bu videoyu çekerken e, Kasım ayındayız. Kar mevsimi yaklaşmış oluyor. Kar zamanı yaklaşmış oluyor. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum tabii ki. Kar, kor, kor, kor. Evet, bunu da yazdık. Devam edelim. T, T. Artık bunları kolay okuyabiliyoruz değil mi? Ter, ter, ter. Yazalım. Ter, ter, ter. Tu, tu. Hemen yazalım.
Tu, pardon. Tur. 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 Evet, önce okuyalım. Tur. Yazalım. Tur. Evet. Biraz hızlanalım. Lira. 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 Yazalım. Li. Ra. Li. Ra. T. R. T. R. T. R. T. R. Çocuklar, tere ne demek biliyor musunuz? Evet, bir yeşillik türü. Maydanoz, maydanoza benziyor. Tere. T. R. Evet, geçelim. A, Ra. A, Ra. Ara. Ara. Evet. Bu ara bir mola anlamında. Hadi bir ara verelim. Hadi bir mola verelim anlamında da kullanabiliyoruz çocuklar. Ya da birini aramak ya da bir şeyi aramaktan da aramak anlamında da kullanabiliyoruz. A, Ra. A, Ra. A, rar. A, rar. Arar. Arar. O beni arar. Ya da öğrenciler kayıp eşyalarını ararlar. Arar. A, rar. Arar. Arar. Devam edelim. Ta, ra. Ta, ra. Tara. Tara. Evet. Ta, ra.
Ta, ra. Hani saçlarımızı tarıyoruz ya. Evet, saçlarımızı, saçlarını tara. Bu nedir? Ka, ra. Ka, ra. Kara. Kara. Ama bugün öyle kelimeler denk geldi ki çocuklar, bazı kelimelerin bir tek anlamı olur. Bazı kelimelerin ise birden fazla anlamı olur. Burada kara, kara kelimesini toprak parçası anlamında da kullanıyoruz. Bir renk anlamında da kullanabiliyoruz. Ben bunu yazarken fark etmemiştim. K, Ra, K, Ra. Evet, devam edelim. Sanırım son hece kelimelerimiz. Ra, na, ra, na, rana, rana. Evet, ne oldu? Harfimiz büyüdü. Çünkü özelleşti. Özel isimlerin ilk harfleri büyük yazılırdı. İleride öğreneceğiz. Hemen yazalım. Ra, na. Tekrar. Ra, na. Evet. O, nur. O, nur. Onur. Onur. Aa, burada da onur derken gurur duymak e, anlamında da kullanabiliyoruz. Ama ilk harfi büyük yazdığımız için bu bir insan ismi olduğunu ayırt edebiliyoruz. Onur bir erkek ismidir çocuklar. Evet, yazalım. O, Nur. O, Nur. Evet, bugünkü dersimiz bitti. Gelecek videoda bu harfle ilgili okumalar yapacağız. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.